Merhaba YouTube uzmanı takipçileri ve izleyicileri. Bu bölümde sizlerle unuttuğumuz xmeye kayıt cihazında bir şifre soru yardımıyla nasıl kurtarılır onları göstereceğim. Şimdi ana menü dedik. Benim cihazım orijinal fabrikasyon xmeye kayıt cihazı. Bu yüzden kullanıcı adı admin, şifre kısmım boş arkadaşlar. Şimdi eğer şifrenizi unuttuk diyelim. Müşterinize kurulumu yaptınız ve müşteriniz şifreyi unuttu ve müşterileriniz de bu şifre unutmayı sık sık yapıyorsa sağ taraftaki soru işaretine tıklayarak soru cevap yöntemiyle şifreleri kurtarabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bu soru ve cevap kısımları bende kapalı gözüküyor. Bu yüzden bunları nasıl aktif edeceğiz onları göstereyim arkadaşlar size. Hemen benim cihazım fabrikasyon olduğu için kullanıcı adım admin, şifrem boştu. Tamam dedim ve geçtim. Daha sonrasında sağ tıklattım. Ana menü. Ana menüden sonra araçlara tıkladım. Kullanıcı yönetimi yani K yönetimine tıkladım. K yönetiminden en alt sağda soru bölümünü göreceksiniz arkadaşlar. Bu soru bölümüne tıklıyoruz. Daha sonra karşımıza iki tip soru tipi çıkıyor. Bu soru tiplerini seçerek cevapları da yazarak şifrenizi daha sonraki adımlarda kurtarabileceksiniz. Birinci sorumuz telefon numaranız nedir? Ben buraya 9198 yazmak istiyorum. Evet. Cevabımı onaylıyorum. 9198. İkinci soru kısmına farklı bir soru girmeniz gerekiyor. Yok, aksi takdirde cihaz uyarıyor arkadaşlar. Buraya atıyorum Twitter hesap numaranız nedir yazdım. Yine 91 98 91 98 yaptım ve tamam dedim. Onayladı arkadaşlar. Daha sonrasında çıktım, çıktım, çıktım. Ana menü, çıkış ve yeniden başlat dedim arkadaşlar. Şimdi soru ve cevap yöntemi oldu mu ona bakacağız. Kurtarabiliyor muyuz? Evet, cihazımız açılıyor şu an.
Açılış biraz sürecektir arkadaşlar. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Evet, cihazımız geldi sayılır. İkinci ekrandan sonra hızlı açılıyor. Bekliyoruz arkadaşlar. Evet, cihazımız açıldı. Şimdi burada sağ tıkladık. Ana menü dedik. Evet. Kullanıcı adı ve şifre bölümü geldi. Biz şifremizi unuttuk varsayalım. Böyle bir kısımla karşılaştık. Ne yapacağız hemen? Daha önce sorumuzu aktif etmiştik. Soru cevap yöntemimizi hemen sağ taraftaki soru işaretine tıklıyoruz. Buraya 91, 98 yaptık. Daha sonra buraya 91, 98 yaptık. Tamam dedik. Evet. Hemen daha sonraki kutucuk yeni şifrenizi girin. Yani yeni şifrenizi girin ve tekrar ikinci bir defa onaylamak için tekrar şifrenizi isteyecektir üçüncü kutuda. Ben buraları boş geçiyorum. Yani herhangi bir şifre girişi yapmak istemiyorum. Tamam diyerek atlıyorum arkadaşlar. Sonra test etmek için ana menü diyorum. Tamam diyorum. Soru cevap yöntemimizde şifremizi kurtarmış oluyorum. Siz de cihazlarınızı satmadan önce veya kurulumu gerçekleştirmeden önce veya gerçekleştirdikten sonra sistemi devreye alırken bu soru ve cevap yöntemlerini mutlaka oluşturun arkadaşlar. Neden oluşturmalıyız? Eski kayıt cihazlarını, yani eski XM'leri şifrelerini tarih saat yardımıyla kurtarmak kolaydı. Ama yeni cihazlarda ithalatçının programı gerekiyor arkadaşlar. Ve her programla da bu şifreleri kıramıyorsunuz. Bu yüzden bunları oluşturmakta fayda var. Daha sonraki zamanlarda şifreleri kırmakta zorluk yaşamayacaksınızdır. Şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra videoma like atın arkadaşlar. Destekleriniz sayesinde videolarımın devamı gelecektir. Şimdiden herkese